Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Big Dig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere Quarry için malzemelerin hepsini hazırlamıştık. Hazırlamış sayılırız galiba. Dur bakayım, bu tamam. Şunu götüreceğiz, bunu götüreceğiz, şunu götüreceğiz. Başka da şunu götürmeyeceğiz. Bunlar lazım değil. Şu üstümüzü şuraya bir atalım. Hop şu gitsin. Şunu getir. Var ya ne şeyim ha, her şeyim düzenli olacak ya. Kürek duracak. Şimdi başka bir kazma yapalım yedek. Hop 4 olsun. Ver bunu bana. Hop ver bunu böyle. Şöyle bir kazma. Şu kazmamızı yenileyelim. Bir balta. Bir baltamızı yenileyelim. Bir de kılıç. Kılıç zaten ölüm döşeğinde. Şöyle. Fazlasını da şuraya koyacağız. Şöyle dursun. Bu böyle dursun. Aha, balta fazlalığı varmış. Niye yaptım ki? İşte bakmazsak böyle olur. Bakmamız lazım. Ah, bura ne yazmışız lan? Daha önceki videodan kalma. Aa, şunu da şuraya koyacağız. Tamam. Şu üstümüzü boşaltalım şöyle. Hop şuradan. Yok, burada değil. Üstümüzde ne var? Çubuğun fazlası, demirin fazlası. Buraya bu tamam. Çubuğu geri ver. Şu taşla mı yapılıyor muydu acaba? Yapılmıyor. Pişmiş taş olacak. Pişmiş taşımız lütfen olsun. Hadi. Aha var, güzel. 1, 2, 3. Bunu da şey. Neydi lan bunun ismi? Engine'leri çalıştırmak için kullanacağız. Tuş yapalım onu. Şöyle miydi? Nasıldı lan bu? Allah Allah. Şartel. Nasıldı? Tel. Yok şartel lan. Artel değil. Ş harfi yok bu oyunda. Tamam. Sartel. O da yok. Ona tek tek bakacağız. Düğme de olmaz. Nerede lan bu? Bu neymiş lan? Bu nasıl yapılıyor? Pet marker. Bu ne? Landmark. Pet mark. Landmark. Tank mark. Pump. Mining well. Bu başka bir şey. Nerede lan bu? Candle, dur bakayım ya. Şöyle hızlıca bakalım. Landmark yok. Bunlar da değil. Bu da değil. Bu da değil. Oğlum ismini unuttum, aklıma gelmiyor şu an ya.
Paraşüt yaparız. Kolay. Çok basit lan bu paraşütü yapmak. Bu ne lan? Buggy. Araba. Araba nereden çıkıyor acaba? Bu neymiş lan? Mistik. Vay. Vay. Bu ne? İyi bir şeydir ha bu. Güçlüdür yani. Allah Allah. Neyse arayacağımızı bulalım da bir boş boş gezinmeyin. Nerede oğlum bu? Ha şu ya. Şalter. Şalter işte tamam. Ha ters yapmışız. Pişmiş taşa da gerek yokmuş zaten. Ver onu ya. Mal gibi geziniyoruz arkadaş. Şimdi nasıl bir çizgi çekeceğiz? Ona bakalım. Aslında şurayı komple kazardım da. Şimdi onunla uğraşmak istemedim ya. Uğraşmak derken şey anlamında şuradan tutsak mesela. Şunu ver. Acaba nasıl bir şey yapsak? Şuradan başlasın. Hizaya tut. Tamam. Şuradan şöyle gitse. Şuraya gelse. Buradan tutsa. Şimdi dur lan. Şöyle hop. Bunlar zaten şey olacak. Dur bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kat aşağı ineceğiz. İnşallah doğrudur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deneyelim. Şöyle gidelim. Şöyle kıra kıra gidelim. Aynen öyle. Tam hiza yapmışız. Güzel. Bir de şuraya.
Oğlum niye durmuyor bu? Ha. Sağa solunu boş yapmamız lazım. Şimdi nasıl yapacağız? Şuradan gideceğiz biraz. Aha elmas. Şansa bak lan. Neyse şuradan devam bir dakika. Şeyimizi bozmadan gidelim. Şunu şuraya bir koyalım da. Hop. Aha yine koyalım. Dur. Şöyle etrafını komple açalım olmazsa. Ha, koyuldu. Burası tamam. Kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28. 28 tane ileri gideceğiz oradan, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 15, 16, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Burası galiba. Neyse deneyeceğiz zaten, sağa doğru sola doğru kazacağız ya. O yüzden sıkıntı yok. Dur ya, yanlış yerden gittik, dur. Dur. Şöyle çıkalım da şunu şöyle koy. Tam onun hizasından. Şu hiza. Aynen şuradan gidelim. Hem orayı açmış olacağız hem burayı. İnşallah doğru hesaplamışızdır vallahi, yanlış olduysa. Şöyle siz görün yolu. Hadi bakalım. Aa, hızlıca geldik ya lan. Bura mıydık? İnşallah buradır. Neyse yolda illaki karşılaşacağız ya. Oradan da kaldık ya biraz. Şu an değişik bir şey geldi aklıma da vazgeçtim.
Acaba şu üst tarafı da mı kazdırsaydım diyeceğim de gerek yok. Zaten kum ya bunun üstü. Direkt dökülecek. Oğlum yanlış yerde miyiz lan? Bayağı da gittik ya. Dur bakayım bir de buradan gidelim. Oha yanlış yerden gitmişiz. Neyse sıkıntı yok. Tam bir tane oynamış işte. Olur zaten onun için. Aslında var ya çok sabırsız ha bak. Eğer mesela burada kazıp dönmeseydim bir tane daha kazsam aslında hedefe ulaşmıştık. Hayatta da böyle arkadaşlar. Bazen bir işin sonu en ucuna gelirsin ama o sonuncu hamleyi yapmadığın için kaybedersin. Altın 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 en sevdiğim nerede? Hop. Düşmesin. Güzel. Şurayı da kazalım. Üstümüzde yemek yok mu lan? Hoppa çok kötü oldu. Tamam bunu da buraya. Şunun da etrafını iyice bir kazak. Şimdi bakın. Nerede bu? Bak sağ tıkladım ya. Sorunsuz çizgi çıktı değil mi? Aynen dümdüz yapmışız, helal olsun. Şimdi aha gidelim bir uyuyalım. Ananı git lan Creeper, döverim ağzını. Neyse onu mecbur öldüreceğiz. Patlama. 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 Öl. Oğlum evin üstünde ne var lan öyle? Evin içinde evcil hayvan besliyorum. Bakın göstereyim. Oğlum bunlar büyümez değil mi lan? Kapattım lan üstünüzü. Uyuyam. Oha uyudum lan, güzel, bunlar evdeyken uyuyabiliyormuşum. Ben uyuyamam diye düşünmüştüm aslında. Çünkü canavar gibi gözüküyor ya bunlar da. Güzel. Orayı da yaptık. Şimdi kuarimizi elimizde tutacağız. Şu fazlalıkları atmadan önce. Neyse her şeyimizi yapıp gelelim önce. O tamam. Şurada pişen kömürleri alalım. 4. Şurada da vardı bir tane. Hop, alalım şunları. İnşallah odun kömürüyle oluyordur, yoksa kötü olacak. Şimdi şuradan geçiş yok değil mi lan? Tamam. Dur bir. Hiç uğraşamayacağım. Buradan kaynak maynak olmasın.
Şimdi şunu da boşaltak şurayı. Oğlum dur lan, niye böyle oldu? Dur lan. Niye böyle yapıyor? Bir saniye arkadaşlar, bunu araştırıp geleceğim hemen niye böyle yaptığını. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce neden olmadı bilmiyorum. Şimdi de olmadı mesela. Dur şimdi hatırladım. Heh, şimdi oldu. Şimdi end barlar düştü. Bundan sonracığıma şunu ekleyeceğiz buna. 4 tane niye yaptık? Çünkü altından da vereceğiz. Şu 1. Şu 2. Bunun altından kızıltaş sistemi kuracak mıydık acaba, onu hatırlamadım işte. 3. Neyse şöyle bir çalıştırak. Ver şunu bana makineyi. Al. Al. Ver şarteli. Niye çalışmadı? Aa, çalışmış lan. O da çalıştı. O da çalıştı. Güzel. Bir de şunu koysak şöyle nasıl olur? Şöyle yaparız. Ver lan. Bir de bunu çalıştırsak. Heh, çalışmaya başladı arkadaşlar. Olay budur. Şimdi bir gidip şey yapacağız. Cam pişireceğiz. Ona hem şey getireceğim, şunları koyup. O biraz çalışa dursun. Hadi siz tahmin ederek. Burada değil, şura. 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 Şerefsizler lan. Siktir. Şerefsizler kaçtı. Düş. Lan düş. Lan içine düş. Ananı, beni düşürdüler.
Abicim gelin şöyle. Hadi hadi hadi. Düş lan düş. Lan düşmüyorlar lan. Hah biri, aha. Oha, birbirlerinden sektiler. Neyse biri düştü yeter. Şimdi ne yapacağımı unutturdular. Ha şey. Hemen şuradan at şunu, pişe dursun. Çok da güzel yere kurmuşum ha, dur. Tam şuraya getirtsek alttan yol yapıp. Aynen öyle, çok güzel yer olmuş. Şuradan girsem mesela ya da tam şuradan yerin altına oradan çıksam tam burada da eve dağıtsa. Güzel. Şimdi o pişsin. Altını pişirek. Ver o altını. Ver onu, ver. Al şunu. Oğlum beni takip etme tamam, Allah Allah. Sapığın mısın nesin anlamadım. Gel. Gel seni bir sokacağım şuraya. Gel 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 gel. Gel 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 hop. Hop gel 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 hop. Aferin, gir oraya. Birbirinizden zıplayıp çıkmayın da. Aferin. Çıkmayın lan oradan, bir daha görmeyeyim sizi. Şimdi R yap. Şu fazlalıkları bat üstünden. Şöyle cam var zaten aslında biraz bizde de. Sen kal. Çubuk dursun şimdi. Altını bulacağız. Camı alacağız yanımıza. Cam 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 ver seni ver. Birazcık seninle yaparız. Cam, altın. Altınımız niye çok az bizim onu anlamadım. Şöyleydi galiba. Hop böyle böyle. Böyle. Bir tane. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yaptık. 40 yapalım bizim olsun. Gerek yokmuş cam pişirmeye zaten. Şöyle dursun da bunlar lazım olacak çünkü. Bir uyuyalım. Gece olmadan. <clears throat> Sonra. Aa dur lan. Neredeydi lan bizim şey sistem? Kaktüs şey çalışıyor mu lan? Ha çalışıyor. Bakın görüyor musunuz nasıl geliyor üstüme hepsi. Düşenler. Lan bir tane geldi. Demek ki daha tam büyümemişler. Ben bunları hiç... Şimdi hemen kapattım bilgisayar ya ondan. Şurası çıkış.
Şöyle ananıdır. Daha şeyi kuruyor arkadaşlar. Çalışma alanını. Daha başlamadı yani çalışmaya, o yüzden. Şunları yok etsin, çalışma alanı başlayınca bize vermeye başlayacak. Biz o zamana kadar şunu götürmemiz lazım. Bu yetmeyecek büyük ihtimal. Dur biz şuradan gelelim. Garanti olsun. Biz şuradan gidelim. Evin içinden gidelim ki garanti olsun. Şimdi nerede? Şuradan gitsek. Şuradan dümdüz gidince şeye varıyoruz, tamam mı? Şöyle bir tur daha inek. Şöyle gidelim. Neredeyiz lan? Vallahi göz gözü görmüyor. Şöyle bir ışık koyalım. Şöyle gidelim. Şöyle dönelim. Şöyle de geldik mi? Okey. Şöyle. Buranın üstüne neyle kapatırız? Taşla kapatacağız. Neyle kapatacağız? Şöyle gel. İnşallah bu taşıyordur var ya, yanlış bilmiyorumdur. Yoksa çok kötü olacak. Gerçi zaten illa boruyla taşıyacağız da. Mesela ne sandığı yapsak? Elmas sandığı yapalım. Nasıl yapılıyordu? Elmas sandık. Şaka mısın? Gözükmüyor değil mi şu an sen? Ben mi körüm? Sandık mı gözükmüyor acaba? Ben körüm. Chest yazalım. Chest'a. Diamond. Chest'a kolay yapılıyormuş. Gold 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bilin bakalım ne yok bizde. 8 tane yoktur kesin. Ya da ha gümüşle yapalım. Gümüş daha iyi. Oğlum niye karışık lan bunlar bu kadar? Dur bir kafam karıştı. Nasıl yapılıyordu şimdi bu? Bir tane elmas chest yapsak. iki tane yapsak ya da. Silver lazım. Silver gümüş değil mi lan? E niye değişik gözüküyor?
Iron, çağ, silver başka bir şey. Silver var mı bizde? Var, güzel. Silver, iron, cam, iron. Ver bakayım şunu bir yapabiliyoruz mu şu an mesela? Aa dur ilk önce şu. Aa bir de iron chest yapmam gerekiyor onlara. Dur bir geri gel. Silver chest niye istiyorsun onu anlamadım. Ha ya silver yap diyor ya altın yap diyor. Silver daha çok olduğu için silver'la yapacağım. Silver tamam öyle yapılıyorsa iron da böyle yapılıyor. Tamam. Bir de tahta ver bana. Böyle bir tur yap. Ver bunu. Bunu böyle. Aha geliyor bak. Görüyorsunuz mu? Kazmaya başladı ya. Tık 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 çıkıyor. Hep üstüme geliyor. Görüyorsunuz mu? Boru sistemi çalıştı yani bu demek oluyor ki. Hızlı mı çalışıyor? Olsun yeter yeter, Allah bin bereket versin. Şimdi elektrik sistemini ve geçelim, ben size göstereceğim onun ne kadar hızlı olduğunu da. Biraz maden yapmamız lazım. İşte şimdi bunu şununla mı çeviriyorduk? Yo yanlış. Sen silver yaparken silver tak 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 tamam. Ver cam ver. Bu da tamam, silver yaptık. Şimdi yapabiliriz galiba. Silver'ı ver. Al lan avradın, elmas almamışız. Ulan üstümüz başımız doldu vallahi. Bir tane daha yapacağım hatta ben bu elmas sandıktan olmaz. Şöyleydi. Böyleydi. Lan unuttuk yine. Tamam böyleydi işte. Bu elmas sandığın içi zaten bayağı büyük. Aha bak içine gidiyor işte. Bakın kocaman da sandık yaptık. Daha ne yapalım. Bir tane daha yapacağım hatta. Boş şeyleri silerim içinden zaten ben bunu. Bak oha lan hızlı hızlı dolduruyor ha, helal olsun. Takır takır helal olsun. Kuvarimize bak be. Vallahi gelişiyoruz arkadaşlar. İleride var ya buralar manyak güzel olacak da. Şunlar da şap şap şap, tövbe estağfurullah. Değişik değişik şeyler aklıma getiriyorlar. Bir tane daha şey yapalım, elmas sandık yapalım da. Şimdi bir tane daha silver. Bir tane daha şey, tamam. Tamam öğrendik artık, dur yaparsın. Hop. Bir tane bu. Sonra bir tane bu. Hadi ezberden yapacağım bakalım ne yapabileceğim. Sonra bir tane şöyle. Oğlum bu silver çok iyi işe yarıyormuş. Hop bu da doğru. Sonra bir tane şöyle.
Bir de böyle. Ana ne? Cam bitti. Cam ya her yerde lazım oluyor. Lan tam diyorum ezberden bitiriyoruz ama doğru yaptım hatırla. Aynen doğru yaptım. Bende hata yok. Aynen öyle. Hop, diamond chest. Koyalım diamond chest'imizi. Hoppala. Bir sağa gitsin. Burası dolunca ora, burası dolunca ora. Şimdi filtre sistemini daha yapmam. Şimdilik bu kadar yeter. Dur sizi oraya götüreyim bir. Oh, güzel güzel çalışıyor. Sistem güzel. İyi. Aa, ben buranın üstünü bir kapatayım doğru. Ananı ben niye ha? Bu boruların üstünden çıkması zor. Taşla kapatalım, belli olsun yol değil mi? İnşallah patlar falan, patlama falan olmaz. Güzel. Şu an için müthiş çalışıyor. Daha bayağı da büyük alan zaten, ne olacak? Bu hız yeter bize şu anlık. Aa dur, şuna kömür tazeleyelim. Şunun kömürü bitecek. Ve bir sürü odun kesip odun pişirmemiz lazım kömür için. Çünkü bunlar deli gibi yakar yani. Bilmiyorum da deli gibi yakar herhalde. Şurada bir 64'lük daha olacak. Oğlum niye aç değilim aslında? Niye böyle şey var? Ben video dışında bir sürü odun kasarım. Şey yaparım hatta. Ne denir ona? Kaç? 54. 54. Altta da 54 kaldı büyük ihtimal. Bir sürü video da dışında odun kasıp şey yapacağım. Ocaklarda pişireceğim. Çünkü bunları şey yapmamız lazım. Aynen öyle. Aa bak düşmüş biraz daha, gördünüz mü? Geliyor yavaş yavaş. Da çok yavaş büyüyor bunlar. Aa bak bir tane daha tık etti, duydunuz mu? Pıst etti böyle. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bu videoda sadece quarry yaptık. Diğer videoda ne yapacağız? Yorumlara yazın, ona göre bir şeyler yapalım. Hop şurası da riskli olmuş ha. Şu kırılıyor ya. Bir şey olmaz bundan. Hadi sana takalım bundan. Aa olmaz tabi, olur mu lan? Bir şey olmaz bu çizgiden. Koruma alanı işte, inşaat alanı ya. O mantıkla düşünün. Bir şey düşmüyor değil mi? Bunlar kırmızı falan olunca durduracağım soğusun diye. Öyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Diğer video başka oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.